Sayın seyirciler, dün beş Mayıs yani Hıdrellez. Hıdrellez Türkiye'nin dört bir yanında kutlandı. Şimdi ekranlarınıza hurafe ve batıl inanışların doruğa çıktığı Manisa'daki Hıdrellez kutlamalarını getireceğiz. Kanal yedi Haber'den Sabri Çelebioğlu Manisalılarla Hıdrellez'i kutladıkları Hacetdede Türbesi'nin kalıntılarındaydı. Kameraman Serdar Okay'ın objektifine bu kadar da olmaz dedirten görüntüler takıldı.
Bu da ağaçları, yeşil alanı çok seviyor küçük oğlum.
Burada dua etmiş, duası kabul olmuş.
Duvara taşlar yapıştırıldı.
Dileklerimiz olacaksa yapışsın, olmayacaksa yapışmasın.
Dilekler kağıtlara yazıldı. Beşikler dallara asıldı.
Bebek yapıyorum oğlum.
Sarmaşıklar şifa niyetine başa,
Ağrılara iyi geliyormuş.
bilezik niyetine kollara sarıldı. Manisalılar her yıl olduğu gibi Hıdrellez'de yine Spil Dağı eteğindeydi.
Her yıl Mayıs ayının beşinde yani Hıdrellez günü Manisalılar soluğu işte bu kalıntıda alıyorlar. Birçok yerde olduğu gibi buradaki Hıdrellez kutlamalarında da hurafe ve batıl inanışlar kol geziyor.
Manisa Kalesi'nin kalıntılarının bulunduğu yere akın öğleden sonra başladı. Ortaya her yıl olduğu gibi cehaletten kaynaklanan düşündürücü görüntüler çıktı.
Bu birinci kat istemem. Birinci kat istemem.
Arakat
Ara kat istiyorum. Allah'ım hayırlısından versin.
İki oğlum var. Biri bir oğluma, biri bir oğluma.
Beşik.
Evet, beşik bebek için.
Kimin çocuğu yok?
Kızıma Allah izin verirse.
Kimi taşlardan ev yaptı, kimi hayalini kurduğu evi, arabayı resmetti. Evlerin planı çizildi, arabaların marka ve modeli de unutulmadı.
Dilekler o kadar ayrıntılı ki yazılan kağıtlarda her şey bütün ayrıntısına kadar anlatılıyor. İşte kısa bir mektup kadar bir dilek var burada ve hemen yanında da bir araba. Arabanın markası, modeli üzerinde belirtilmiş. Buraya dilek bırakan kişi B M W X beş, üstelik dört çarpı dört istiyor. Neden parçalıyorsunuz bunları?
<laughs> Para için.
Bunlar parayı mı temsil ediyor?
<laughs> Öyle. İnanç işte.
Yapıştırıcıya beş lira para.
Ha.
Yani
Peki para yapıştırmadan para duası kabul olmaz mı?
ve olmaz. Taş, para yapıştırmak lazım.
Para yapıştırmak lazım. Sen bu işin pirisin, iyi biliyorsun.
Senelerdir. Senelerdir. Ben seksenden beri dulum.
Dursun, senin dualar kabul olmamış o zaman.
Bilmiyoruz artık, bakalım.
Ne dilediniz?
Hakkımızda hayırlısı. Evimiz yok, ev diledik.
Dilekler kimi zaman taşlarla, kimi zaman da resimlerle ifade ediliyor. İşte burada gördüğünüz gibi evler, arabalar. Bir başka dilekte yine ev, araba resmi var. Ve bunda da çok sayıda çocuk var.
Diledim dileğimi içimden. İnşallah olacak.
Ev, iş, koca isteyenler Manisa Kalesi'nin günümüze ulaşan kalıntılarına irili ufaklı taşlar yapıştırdı.
Siz bayağı büyük bir taş yapıştırdınız teyze.
Evet.
Neden o kadar büyük? Millet
Koca arıyorum kendime çocuğumla onun için.
Yani eşinizi kaybettiniz.
Eşimi kaybettim. Bir tane bulayım öyle iri yarı bir adam.
İri yarı bir...
Diyorsun, ev ver, araba ver diyorsun.
Ev, araba, başka?
Ev, araba. Çoluğuma çocuğuma yardımcı ol diyoruz okumasına.
Bırakın. Ne olacak şimdi?
Olmayacak kabil.
Ev, araba sahibi olamayacak.
Olamayacak.
Bu kadar basit mi her şey?
Dileyen kabil olursa oluyor. Ben bir sene geldi dedim, şey aldık, araba aldık.
Buranın Manisa'nın bir simgesi gibi bir şey.
İnanmadım diyorsunuz, inanmıyorum.
Yatır yok, bir şey yok. İşte bu duvara sanki tövbe yarabbim aslında çok şey ama bilmiyorum vallahi.
Akıllıca geliyor mu bu?
Vallahi bilmiyorum, gelmiyor.
Gelmiyor ama
yani televizyonlar zaten hep görüyoruz.
Evet.
Spil Dağı eteklerinde yetişen sarmaşıklar da ziyaretçilerin kıyımına uğradı. Kimi şifa niyetine, kimi altın bilezikler niyetine sarmaşıklara büründü.
Çocuk sahibi olmak isteyenler çocuk için beşik yapıyor. Dilekler yazılıyor buraya.
Evet, Kızım için yazdım, üniversite kazansın diye.
Peki, evet. Peki bu kolunuzdakiler ne?
Ya bunu <laughs> ya ağrılar için, bilezik için, yani her ne istersen o.
Buralar bilezikle dolsun diye.
Ha, İnşallah.
Spil Dağı'ndaki hurafelerden burada yetişen sarmaşıklar da nasibini alıyor, kurban ediliyor. Burada gördüğünüz gibi. Bunu neden koydunuz başına?
Baş ağrısı gideriyor diye öyle bir hurafe var.
Var, hurafe.
Evet, baş ağrısı.
Hurafe diyorsunuz, neden peki koyuyorsunuz?
İnanç.
Biliyorum, ağrılara iyi geliyormuş.
Kim dedi?
Ya öyle duyduk.
Ev için zengin zengin olacak, araba alacak, ev alacak.
Manisa'yı kuş bakışı gören tepede çocuklar da vardı. Büyüklerinin batıl inanışlarına tanıklık ettiler ve onlar gibi yapmaya çalıştılar.
Bu birinci kat fakirlere vereyim. Bu ikinci kat benim olsun.
Gerçekten olursa fakirlere verir misin?
Veririm.
Ben e, S B S için geldim. Gözlüklerimden kurtulmam için geldim.
Sevmiyor musun? Gözlüklerin çok güzel.
Evet ama kurtulmak daha iyi. En azından herkes gibi bakış açın var.
Öğrenciler sınavları kazanmak için, kiracılar ev sahibi olmak için, çocuğu olmayanlar bebek için geldi. Dallarda beşiklerin, çaputların yanında bir çift böbrek resmi cehaletin en çarpıcı örneğiydi.
Bu kimin? Bu kimin bu böbrek?
Teyzemin. Teyzem
Teyzeniz diyaliz hastası. Buraya Böbrekleri iyileşsin diye.
Ona böbrek olsun diye. Evet. Hı hı. Böbrek çıkarsa yani inşallah uygun bir böbrek olduğunda.
Böbrek için.
Evet.
Manisalılar Hacet Dede'nin Spil Dağı eteğinde olduğuna inanıyor. Ancak mezarın yeri konusunda kafalar biraz karışık.
Burada ne var?
Tezveren dedemiz var. Süt dede. Tezveren dede işte bütün dualarını kabul ediyor Allah'ın izniyle.
O yüzden mi kimse basmıyor buraya?
Evet, o yüzden.
Burada mı metfun?
Burada yok diyorlar ama <laughs> burada yok diyor herhalde.
Onun adı Acet dede. Acet dede onun adı.
Hayır, tezveren.
Ay, olur mu canım, tezveren aşağıda, bu Acet dede.
Ac Acet dede, süt dede biliyoruz biz. Biz süt dede.
Nasıl süt dedi yani?
Süt satıyormuş dede ölmeden önce. Burada dua etmiş, duası kabul olmuş.
Doğru mu bunlar? Bakın oraya
Hayır, doğru değil. Bence doğru değil. Ben yapmıyorum. Ben sadece ev yapıyorum. Mesela gece gittiğim zaman...
ev yapmanın farkı var mı onlardan?
Ya biz öyle, gönlümüz öyle. Farkı var mı yok mu bilemem. Tabii ki baksana dallara mallara az. Farkı var mı yok mu bilemem.
Yaygın inanışa göre Hızır'la İlyas peygamber beş Mayıs'ta buluştu. Zamanla Hızır ve İlyas söylemi halk ağzında Hıdrellez'e dönüştü ve bugün yüzyıllardır Anadolu'da baharın gelişi olarak kutlanıyor.
Çabut bağlamak, taş yapıştırmak gibi şeylerle Allah'tan bir şeyler beklemek, bunlar yanlış şeyler.
Dağa ziyarete gelen yüzlerce kişi dileklerinin olması için dallarda bezler bağladı, kağıttan, taşlardan evler yaptı. Bazıları bunları hurafe, yanlış ve batıl inanış olduğunu bile bile yaptı.
İndiren Allah, pindiren Allah.
Bunu biliyorsunuz. Neden peki?
Ee, öyle işte, öyle kurulmuş analarımızdan. Böyle görmüşüz, öyleyse de böyle gideceğiz.
Yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
E, biliyorum yanlış ama yapıyoruz gene.
Manisa'da bir Hıdrellez daha eğitimin hurafeye yenik düştüğü bu görüntülerle geride kaldı.